M B S T S iki bin yirmi beş adayları, değerli takipçilerimiz, Mezhepler tarihinde takip etmiş olduğumuz kitabımızın iki yüz doksan beş ve iki yüz doksan altıncı sayfalarını açtığımızda mezhepler tarihinin önemli konularından birisi olan e, Vehhabilik ile ilgili konuya ulaşmış olacağız. Vehhabilik nedir? Vehhabilikle ilgili kurucu isimler ve o kurucu ismin oluşturmuş olduğu eserler, Vehhabiliğin düşünce sistemindeki mesajı, görüşlerini yayan, Türkiye'de kendisini nasıl tanımlıyor, temel görüşleri nelerdir, Osmanlı ile olan irtibatında Vehhabilik, tüm yönleriyle Vehhabilikten bahsetmek istiyorum. Pamukova'dan Musa Asil Hocam, Konya'dan Ahmet Başaran, Antalya'dan Alican Söylemez, İskenderun'dan Recep Ateş, Bursa'dan Recep Arslan Hocam'la derslerimizi açtık. Kıymetli hocalarım, Vehhabilik denilince genel olarak on sekizinci asrın başlarında Arabistan'ın Necid bölgesinde Teym kabilesine mensup olan Muhammed İbni Abdülvehhab ismindeki kişinin itikadi düşüncelerinin çevre halkı tarafından benimsenmesi, bu benimsenme İngilizlerin desteğiyle oluyor aslında. Kendi başarısıyla olmuş olan bir benimsemeden bahsedemeyiz. Vehhabilik bu ekolün mensupları başlangıçta kendilerini Hanifi mezhebinin daha e, muhafazakar bir görüntüsüyle ortaya çıktıklarını, kısa sürede de Suudi Hanedanlığı'nın desteğini de alarak hızla gelişmiş ve bir müddet sonra da Suudi Arabistan'ın resmi mezhebi konumuna gelmiştir. Daha çok, daha çok İbn Teymiye'nin genel olarak Hanbeli mezhebinin görüşlerini paylaşan Vehhabiler bazı konularda bu çizgiden daha da aşırıya kaçmışlar. Aşırılığa kaçtığı taraf haricileri, hariciliği yeniden canlandırmaya çalışmışlar. Dolayısıyla kurucusunun Muhammed bin Abdülvehhab olduğunu bilmemiz, eserlerinin ise Kitab-ı Tevhid, Usulü Selase, Keşf-ü Şubuhat eserlerinden meydana gelen, düşünce sisteminin temelini ise İslam'ın ilk yıllarındaki yaşantıya dönmek hedeflendiğini, Kurtuluşun bu şekilde olacağını savunan bir mezhepten bahsediyoruz. Bu mezhebin görüşlerinin benimsenmesinde bu önemli, yayılmasında İbn Teymiye rolü çok önemlidir. Günümüzde, günümüzde Suudi Arabistan'ın resmi mezhebidir. Kendilerini Vehhabi olarak tanımlamazlar. İslam dünyasının değişik yerlerinde, Suudi Arabistan'da dahil kendilerine muvahhidin olarak adlandırırlar, adlandırılırlarken Türkiye'de Selefilik kisvesi altında halen daha yoğun bir çalışma içerisinde YouTube kanallarında YouTuber'lar aracılığıyla çeşitli e, ehli sünnet dışı görüşleri savunan hocaların kitaplarıyla, neşriyatlarıyla halkı bu noktada kendi itikadi düşüncelerine çekmek noktasında çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Amaçları harici ruhu yeniden canlandırmak, temel görüşleri tevhid ve şirk, şefaat ve tevessül, iman ve ameller ve bidat kavramları üzerinde omurgasını oluşturmaya çalışan bir ekol. Kitabımızda Vehhabilik bir şekil ile, yani bir kimlik ile gösterilerek Vehhabilikten Muhammed bin Abdülvehhab ismi, bidat kavramı, tevhid kavramı, tevessül kavramı ve türbe yıkıcılar olarak bir bilgi malzemesi verilmiş. Vehhabi adı kurucusu olan Muhammed bin Abdülvehhab'ın babasına nispetle muhalifleri tarafından verilmiş olan bir isimdir. Dediğim gibi kendilerini muvahhidin olarak tanımlarlar. Onlara yine muhalifleri tarafından verilmiş bir başka isim ise hariciliktir. Osmanlı Devleti zamanında meşru Osmanlı halifesine isyan etmeleri, amelleri imandan sayarak büyük günah işleyenleri tekfir etmeleri ve şiddete başvurmaları bu sebepten dolayıdır. Bu Türkler tarafından çağdaş haricilik olarak isimlendirilmiştir. Öte yandan bidat görüşleri doğrultusunda İslam tarihinde Müslümanlar için büyük öneme sahip olan birçok eseri ki özellikle Osmanlı eserlerini yok ettikleri için yine bazı muhalif yazarlar tarafından, Vahhabilere muhalif olanlar tarafından mabet yıkıcılar olarak adlandırılmışlardır. Vahhabiliğin en önemli özelliklerinden birisi de bidatlar karşısındaki tutumudur. Peki bu tutum nasıl şekillenmiştir? Naslarda olmayan önemli her şeye bidat diyorlar. Şefaati kabul etmiyorlar. Kabir azabı yoktur diyorlar. Mezar yıkıcılar olarak biliniyorlar. Evliyaullah'a karşıdırlar. İyiliği emretmek ve kötülüğü men etmek konusunda görüşlerinin olduğunu biliyoruz. Güzel. Evet.
Değerli arkadaşlar, mezar yerleri, ziyaretleri, türbe yapımı kesin olarak bu dinde şirke neden olduğu iddiasıyla yasaklandığı söyleniyor. Kitabımızın iki yüz doksan altıncı sayfasında okuduğu gazete köşesinde özellikle vakıf müesseselerine karşı düşmanlıklarıyla bilinen mezhebin temelinde tevhid, şirk, şefaat, tevessül, bidat, iyiliği emredip kötülüğü yasaklamak düşünceleri etrafında şekillenen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hatıratlarına, hatıralarına tazimi şirk kabul eden düşünce sistemiyle ilgili bilgiler edinen kişi hangi mezhep hakkında yazı okumaktadır? Cevap: Vehhabilik. Vehhabiler özellikle tevhid, dil ve ikrar kalp ile tasdik, amel birleşiminde aynı zamanda şefaat, Allah'a özel bir haktır inancına sahipler. Bu nedenle peygamberden doğrudan şefaat talep etmek, onu Allah'a ortak tutmaktır gibi bir görüşü savunuyorlar. Bunun da temellerini çözümlerde anlatmışız. Arkadaşlar, Vehhabilikle alakalı bu bilgilerle birlikte biz Vehhabiliğin temel görüşlerini tevhid ve şirk konusunda, özellikle şirk konusunda e, Şii inancının, düşüncesinin yaklaşımlarını gördüklerinden dolayı Vehhabiler bu noktada onların aşırı derecede kabirde, mezardaki tutumlarını eleştirmeleri anlaşılabilir. Fakat Ehl-i Sünnet içerisinde mezar ile, türbe ile olan ilişki Şiilerdeki gibi değildir. Hepimiz biliyoruz. Şefaat ve tevessül kavramlarını ise kesinlikle e, kendi yorumlamalarıyla, kitaplarında da açıkladıkları şekliyle şirk ve müşriklik olarak kabul ediyorlar. İman ve amellerde harici görüşe çok yakınlar. Bidat kavramında naslarda olmayan her şeye bidat diyorlar. Peki biz Vehhabilerle Osmanlı döneminde nasıl bir durumla karşı karşıya kaldık? Vehhabiler özellikle Suud ailesinin darbeyle Arabistan'da yönetimi ele geçirmesinden sonra büyük bir yayılmaya geçtiler ve bölgeye hakim oldular. Vehhabilik veya Selefilik hareketinin Osmanlılar için önemli bir sorun olma, Osmanlı topraklarında Vehhabiler büyük bir e, soruna sebep oldular. Son durumda Osmanlılar Vehhabilerle ciddi manada problemle karşı karşıya kalınca ikinci. Mahmud Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı sorunu çözmekle görevlendiriyor arkadaşlar. Çünkü niçin? İngilizler Hindistan'da olduğu gibi Zengin İslam coğrafyalarındaki topraklara egemen olmak amacıyla ve bu toprakları kendi ideolojileri ve kendi çıkarları için yönetime gelmesi gereken, ki Suriye'de nasıl geçmiş tarihlerde altmış yıl önce Baas rejimi, Baas rejimini geçirdikleri gibi, getirdikleri gibi, nasıl ki Hümeyni'yi İran'da daha önceki yıllarda kendi istekleri doğrultusunda e, aparat olarak kullanmak için getirdikleri gibi, Suudi Arabistan toprakları da çok zengin ve verimli topraklar. Özellikle petrol açısından, enerji kaynakları açısından. Dolayısıyla bu bölgeye hakim olmak isteyen batılı emperyalist devletler bir yandan İngiltere, Britanya, bir yandan da Amerika Birleşik Devletleri ve bazı Fransa ve İtalya ve bazı batılı devletler özellikle bu noktada bu topraklara hakim olmak istiyorlar ekonomik çıkarları doğrultusunda. Osmanlı döneminde de İngilizlerle Osmanlılar arasındaki bu e, coğrafyada yaşanan e, mücadeleden dolayı İngilizler doğal olarak Vehhabileri çok desteklediler maddi ve manevi olarak, birçok yönden, özellikle maddi olarak. Osmanlı bunu ikinci Mahmut döneminde fark etti. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı sorunu çözmekle görevlendirdi. Allah rahmet etsin, Mehmet Ali Paşa ise ordu komutanı Tosun Paşa'yı, tabii ki de Tosun Paşa denilince isimler yıpratılmaya müsait. Tosun Paşa da Allah kendisine rahmet etsin, Osmanlı'ya çok hizmet etmiş büyük paşalardandır. Kendisi çok Vehhabilere karşı mücadele etmiştir. Ve Tosun Paşa komutasındaki orduyla Mekke, Medine ve Taif'i Vahhabilerin elinden Osmanlı kurtarıyor. bin sekiz yüz on iki bin sekiz yüz on üç daha sonra bizzat Emir Abdülaziz'in üzerine yürüyor Tosun Paşa. Emir Abdülaziz'in ölümü üzerine bin sekiz yüz on dört üzerine Vahhabiler ağır bir yenilgiye uğruyorlar. Nihayet Mehmet Ali Paşa'nın kumandanı İbrahim Paşa, bu e, isimleri hatırlamamız gerekiyorsa İbrahim Paşa, Tosun Paşa. Nasıl isimler üzerinden manipülasyon yaparak bu isimleri itibarsızlaştırdıklarını ve bunun da bir rastgele olmadığını, tesadüfen olmadığını kesinlikle bilmemiz ve gençlerimize ve çocuklarımıza anlatmamız gerekiyor. Çünkü İbrahim Paşa Abdülaziz'in yerine geçen oğlu Abdullah ve çocuklarını esir alıyor, tutukluyor, payitahta İstanbul'a gönderiyor. Ve İstanbul'da bin sekiz yüz on dokuz, on yedi Aralık bin sekiz yüz on dokuz tarihinde Abdülaziz'in oğlu Abdullah ve çocukları Osmanlı tarafından esir alınıyor, İstanbul'a gönderiliyor ve derhal idam ediliyor. Niçin idam ediliyor? Vatana ihanet ettiklerinden dolayı idam ediliyor. İslam dünyasında karışıklık çıkarttıklarından ve birçok insanın ölümüne sebebiyet verdiklerinden ve devleti İngilizlere ve batılı emperyalist güçlere sattıklarından dolayı idam ediliyor. Vehhabilik döneminin hareketinin ilk dönemi bu bölümle kapanıyor. Fakat kapanıyor da hemen Vahhabilik ortadan kalkmıyor tabii ki de. Osmanlı Devleti de zor dönemler yaşıyor. Osmanlı Devleti yıkılır yıkılmaz hemen bu bölgede İngilizler tekrar varlığını hissettirecekler. Türkiye kendi coğrafyasında kendi sıkıntıları ve problemleriyle uğraşırken Kurtuluş Savaşı sürecinde Türkiye Kurtuluş Savaşı mücadelesini verirken o noktada Batılı devletler Suudi Arabistan'da yönetimi ele geçiriyorlar ve Vahhabilik sisteminin artık resmi bir sistem olduğunu ilan ediyorlar. Vahhabilik düşüncesinin oluşumundaki etkenler nelerdir diye baktığımız zaman hızlı kültürel değişimi, kabilevi, bedevi asabiyet yaşamının etkisini, katı dindarlıktan kasıt, Selefilik, yani Selefilikten kasıt özellikle ve özellikle bu noktada istedikleri yani, e, düşünce sistemlerinin akıl dinde delil olamaz, müteşabih ayetler tevil edilmemeli, tevhidden maksat ameli tevhiddir, amel imana dahildir, kesin delil Kur'an'dır, Kur'an'ın dışındaki kitaplar e, dikkate alınmamalıdır, Kur'an bize yeter, Allah'ın sıfatları hakiki sıfatlarıdır, tevessül küfürdür, namazların cemaatle kılınması ameli noktaya geçeceksek Hanbeli mezhebinin görüşleri etrafında, itikadi noktada Selefileri örnek aldıklarını söyleyeceklerdir. Dediğim gibi e, Türkiye'de kendilerini Vehhabi olarak tanımlamazlar, Selefi olarak tanımlarlar. Van Gürpınar'dan Necati Sarı hocama selamlar. Mersin Erdemli'den Cemal Türk Yılmaz hocama selamlar. Evet arkadaşlar, Vehhabilikle alakalı birçok şey var da e, ama tevessül kavramı e, bir şeyi Allah'a ulaşmada aracı kılmak anlamında kullanılıyor. Bu durumu şirk olarak yorumluyorlar. Tevessülü reddediyorlar. Bu sebeple kabir gibi, mezar gibi türbe başında dua etmeyi, namaz kılmayı e, yasaklıyorlar. Mabet yıkıcılar olarak anılmalarının sebepleri bu. Bu dersimizde özellikle ben derste tam bu ana denk geldi. E, Rabbim Celle Celaluhu ehli sünnet vel cemaat çizgisi etrafında mücadele eden tüm hocalarımıza güç, kuvvet ve kuvvet ve kudret ihsan eylesin. İşimiz kolay değil, zor. Ancak Allah bizimle beraberdir. Bu coğrafyalarda yeniden ehli sünnet vel cemaat hakim olacaktır. Bundan hiçbir şüphemiz yoktur. Kur'an ve sünnet bütünlüğü içerisinde gençlere ve çocuklara ve cami cemaatimize yönelik Diyanet İşleri Başkanlığı'nın perspektifinde tüm çalışmalarımız elbette ki devam etmelidir.
Tam da bu derse denk geldi dediğim bize nacizane hediyelerini gö- gönderen Baykar şirketine teşekkür ederim. Bunu da belki bir deneme sınavında takipçilerimizden birinci olanlara hediye olarak gönderebiliriz. Şu anda planlıyoruz. Rabbim Celle Celaluhu ordumuzu karada, denizde ve havada mansur ve muzaffer eylesin. Evet, benim anlatmak istediklerim buydu. Ee, bugün WhatsApp katıl grubunda hadis tarihi ve usulünden yirmi soru, mezhepler tarihinden otuz beş soru paylaştık. Dün tefsir tarihi ve usulünden yaprak test yayınladık ve çözümlemelerini paylaştık. İlerleyen tarihlerde Türkiye genelinde yedinci deneme sınavını yayınlayacağız ve tarihini duyuracağız. Çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam edecek. İnşallah mezhepler tarihi dersi bu Vehhabilik konusuyla bitmiş oldu. Hocam Alevilik ve Bektaşilikten bahsedecek misiniz diye arkadaşlarımız soru sormuştu geçenlerde. Alevilik ve Bektaşilikten sorumlu değiliz arkadaşlar. Sorumlu olduğumuz konular Vehhabilik, Kadıyanilik ve Ahmedilik, Babilik ve Bahailik, Yezidilik, Dürzilik, isimlere bak, Nusayrilik, hey hocam hey, İsmailiye, İmamiye, Zeydiye, Şii fırkalar ve özellikleri, Şia, Şia'nın tüm kolları, Haricilik, mezhebin tanımı, ortaya çıkış sebepleri, siyasi mezhepler, eserler, isimler. Evet. Evet, Alican Söylemez hocam çok güzel bir şey söyledin. Allah'tan bu adamlar Mekke ve Medine'deki yerleri yıkmamışlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki bin yirmi dört yılında haçtaydık. Peygamberimizin evini yıkma projesindeler şu anda. Kubeistan'ı ortadan kaldırmayı planlıyorlar. Zaten e, Darül Erkam'ı yıktılar. E, orayı ortadan kaldırdılar. Peygamberimize ait bütün hatıraların neredeyse e, izini bile bırakmak istemiyorlar. E, yani Cennetül Mualla'ya girmek zor. Hazreti Hatice annemizin kabrinin başında dua etmek neredeyse pek mümkün değil. Buralara almıyorlar. Fakat ben birkaç defa gizli olarak girmek nasip oldu. Cennetül Mualla'da ve Cennetül Baki'deki uygulamaları gerçekten de sert. Yalnız biz bilinçli olmalıyız ve bunlara karşı uyanık olmalıyız. Aziz Tuna Hocam, Trabzon'a selamlar.